Selamlar. Bu video içerisinde business katmanımızda minik hazırlıklar yapacağız ve bunun için result'ları dışarıya result vereceğiz ve bu result'ları daha düzgün bir şekilde verebilmek için, farklı bilgiler de ekleyebilmek için result katmanımızı oluşturacağız. Ben daha yeni bir video çektim fakat video içerisinde yanlışlıkla ses kaydım kapalı olduğu için tekrardan çekeceğim bunu şimdi. Tekrardan yazmaya başlayacağız. Siz buradan Core Layer var. Core Layer'ın altında şöyle hepsini birden kapatayım. Ben daha yeni açmıştım. Core Layer Utilities isimli bir klasör açıp Results diye bir klasörü de içerisine ekleyip devam edebilirsiniz. Utilities'in içerisine araçlarımızı yazacağız. Araçlarımızdan bir tanesi de Results. Sonuçlar olacak. Şimdiden isterseniz başlayalım. Bu result'ımızın içerisinde ilk result'ımızı oluşturalım. Interface olarak oluşturalım. Interface'i yazalım ilk. Soyutumuzu yazalım. IResult olacak bunun ismi. Result. Add dedim. Ondan sonra gelip hemen buradan public'e çekiyorum. Ve ardından aşağı kısmı inip iki tane özellik tanımlayacağım bunun içerisinde. Bir tanesi success özelliği, bir tanesi mesaj özelliği. Success haliyle boolean olacak. Success. Hemen içerisine de sadece get olacağını gösteriyorum. Bir diğer özelliğimiz ise message olacak. Message özelliği de haliyle string olacak. Message yazıyorum. İçerisine sadece get'i veriyorum. Şimdi ise bunun somut sınıfını, yani result'ı oluşturabiliriz. Hemen geliyorum. Class olarak result yazıyorum ve result'ını oluşturuyorum bunun. Ve add dedim. Tabii ki daha yeni yazdığımız soyutta bunu implement edeceğiz. Public diyorum buradan. Ve I result diyorum. Şimdi ise içerisindeki özellikleri tanımlamamızı istiyor bizden. Hemen yapıyorum. Prop diyorum burada hemen. Integer değil. Boolean olacak. Ve ismi de success olacak. Ve sadece get olacak. Şimdi bir prop daha tanımlıyorum. Integer diye string olacak. Ve ismi ise message olacak. Ve set olmayacak. Tamam, bunları tamamladık. Şimdi ise yapmamız gereken şey constructor'larımızı oluşturmak. Constructor'larımızı oluşturuyorum. Constructor'ımızın içerisine bize ne verebilir? Yani bool success verebilir ve string message verebilir. <clears throat> Değil mi? Ya bunları verebilir. Peki başka ne verebilir? Public diyorum.
Result. İkinci bir constructor'ımızı oluşturuyorum yani kısacası. Hemen aşağı kısma geldim. Sadece bize success durumu da verebilir. Yani böyle bir durumumuz da olabilir. O yüzden bool success diyorum. <clears throat> Success'imizi set edelim isterseniz. Success eşittir success. Dışarıdaki success'e constructor vasıtasıyla constructor'la gelen success'e parametreye atamış oldum. Aşağı kısma geliyorum. Message'ımızı isterseniz atayalım. Aşağıdaki mesajımızı parametreyle gelen mesaj'a atadım. Şimdi ise bu metotta success gönderildiği zaman burada bir daha set etmek yerine şuraya farklı bir kullanım yapıyorum. Class'ın dışarısındaki constructor'a ulaşıyorum ve bu constructor'ımız sadece bizden boolean istiyor. Boolean success'imizi istiyor. Bunu da göndermiş oldum. Bu class'ta da olan işimiz bitti. Şimdi ise oluşturacağımız şey ne olsun? Error result ve success result. Yani olumlu ve olumsuz durumlarımız olsun. Hemen ben success result'ı oluşturuyorum. Add dedim. Success result'ımız tabii ki public olacak. Çünkü bunu dışarıdan kullanacağız biz. Success result'ı ne ile implement edeceğim ben burada? Extend edeceğim. Result ile extend edeceğim. Bizden constructor'lar istiyor. Constructor'larımızı oluşturalım. Success result'ta string message verebilir bize. Zaten durumunu biliyoruz. Yani true olursa zaten success result çalışır. O yüzden base'imize göndermeleri yapabiliriz. Göndermelerimizden ilki true bilgisi. Zaten doğru gelecek zannediyorum. Ek olarak burada almamıza gerek yok ondan dolayı. Bir de message bilgisini gönderiyorum. Bir constructor daha oluşturuyorum. Message verilmeme durumunda base diyorum. Bu base'e sadece true bilgisini geçiyorum. Şimdi add diyorum. Class'ı seçiyorum. Ve error result'ımı oluşturuyorum. Add dedim. Public diyorum burada. Public error result extend ediliyor. Ne tarafından? Result tarafından. Ve tekrar başlıyorum constructor'ımı eklemeye. Constructor'ımızın içerisine ne ekleyeceğim? Message bilgisi, string, Mesaj bilgisi. Bu base'e nasıl göndereceğim? Birinci parametre false. İkinci parametreyi ise message olarak. Yani false olduğu bilgisini error olduğundan anlıyoruz zaten. Message'ı da o şekilde eklemiş olacağız. Orada set etmiş olacak. Yani buraya gönderecek. Sonra biz oraya göndereceğiz. Orada set edilecek. İkinci constructor'ımı oluşturuyorum. Message verilmeme durumu da. Direkt base diyorum. Base'e gönderiyorum. Neyi gönderiyorum? False'u gönderiyorum. Bu class'ımıza tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi datalarla, verilerle çalışacağımız zaman kullanacağımız aracı result yazacağım ben. Bunun için ilk başta bir interface oluşturalım. IDataResult olsun bu interface'imizin ismi de. Add diyorum hemen. Burada yapmamız gereken şeylere başlayalım. IDataResult bir tane T alacak. Yani bir tane nesne alacak. Bu ne olabilir? Mesela doktoru alabilir, patient'ı alabilir ve kliniği alabilir. Bunları alacak. Bu arada unutmadan burayı da public yapmadan geçmeyelim. Diyelim ki bunları aldı. Peki ne olacak? Ne tarafından bu extend edilecek? IResult tarafından extend edilecek. Hemen alt kısma geliyorum. Bu T-data'yı tanımlayalım biz bir. T tipinde bir data var diyorum. Ve diyorum ki bu get yani okunabilir. Tabi diğer tarafa gidip şimdi hemen gidelim zaten yapmaya devam edelim. Add diyorum, class diyorum. Buranın içerisinde ise data result'ımızı oluşturacağız. Data result'ımızı oluşturacağız. Bu da somutumuz bizim. Tabii ki public'e ekliyoruz hemen. Ardından ise bu zaten biliyoruz ki result'tan geliyor. Hemen yan tarafına ise neyi ekliyoruz biz burada? Daha yeni yazdığımız interface ekliyoruz. T tipinde bir nesnemiz var. Haliyle burada da olacak o. Evet, burada da oldu. Şimdi bizden oradaki T data'yı yazmamızı istiyor. Yazalım. T tipinde bir data var diyorum. Direkt prop yazabiliriz aslında. Niye bu kadar uğraşıyorsak prop diyorum. T tipinde var. İsmi ne? Data. Peki set var mı? Set yok. Get var. Alt kısma geldim. Şimdi ise ne yapacağım? Ben constructor'ları oluşturacağım. Oluşturalım.
Şimdi bizim data result'a ne gelebilir? Bunları bilmemiz gerekiyor. Data result'a bir kere data gelecek yani. Yani data result kullanıyorsam bir datanın olması gerekiyor. T tipinde bir datamızı verdik. Şimdi başka success gelmesi lazım. String bool tipinde bir success gelmesi lazım. Ardından ise string tipinde de bir message gelmesi lazım. Gelmesi lazım demeyelim de gelirse güzel olur. Message diyelim. Base'e set etmek istediklerimizi atacağız şimdi. Yani base class'ımıza göndereceğiz bunları. Set edebildiklerini göndereceğiz tabii. Neyi set edebiliyordu bizim base class'ımız? Success ile message'ı set edebiliyordu. Tabii ki bu datayı set edemiyordu. Datayı da biz burada set edeceğiz. Nasıl edeceğiz? Dışarıdaki data, şu data eşittir parametre ile gelen dataya. Set ettik. Şimdi aşağıya geliyorum. İkinci data result'ımı yazıyorum. Peki bu data result ne olacak? Success alsın. Bir de datayı alsın. Mesajı almasın. Çünkü mesajsız da kullanabiliyoruz. Zaman gitmesin diye. T tipindeki datayı aldı ve success'i de aldı bool tipindeki. Şimdi base'e göndermeleri yapalım. Base'e ne göndereceğiz? Success'i göndereceğiz biz. Gönderdik. Alt data datayı set edelim. Data eşittir parametre ile gelen dataya dedik. Data result'la da olan işimiz, ilişkimiz bitti. Şimdi ne oldu? Araya birkaç tane şey kaldı. Bu ne? Success data result. Yani bunun doğru olma durumu. Error result vardı mesela. Burada da error data result yapacağız. Success result vardı. Success data result yapacağız. Hemen buna da başlayalım. Add diyorum. Class diyorum. Success data result'ımı oluşturuyorum. Add dedim. Public. Burada data ile çalışıyoruz ve bir tane T'yi de buraya veriyoruz. T tipinde bir datamız olacak diye bizim. O T'yi de buraya veriyoruz. Ondan sonrasında ise bizim burada yapmamız gereken şey bunu data result ile extend etmek. Ettik. Şimdi constructor'larımızı yazmaya başlayabiliriz. Birinci constructor'ımızda her şey olsun. T tipinde data olsun. Bir de string tipinde message olsun. Sonra base'ime gönderiyorum hemen bunları. Base'ime ne göndereceğim? Datamı göndereceğim. Sonra durumumu göndereceğim. Boolean'ı göndereceğim. Boolean olarak ne var? True var tabii ki elimizde. Success olduğundan mütevellit. Sonrasında ise message'ı göndereceğim. Gönderdim.
Birincisi tamam. Sonra ikinci ctor'umu, constructor'umu, blokumu oluşturuyorum. Bunda T tipinde data gelsin ve mesaj gelmesin. Yani böyle kullanmak da en azından olabiliyor. Ve daha hızlı yazabiliriz. Belki ileride mesaj bırakmadan yazarız falan gibisinden düşünerek bunu da bırakıyorum buraya. Daha fazlası da eklenebilir tabii, tercih meselesi var. Bunları ekliyorum. Base dedim. İçerisine neyi göndereceğim? Datayı göndereceğim. Bir de yanında neyi göndereceğim? Bilgisini göndereceğim. True'yu göndereceğim. Burayı da tamamladık. Şimdi son bir tane class'ımız kaldı. Bu ise error data result diyorum. Add dedim hemen. Class public yaptım burayı. Buraya geldim. Nesnemi verdim. Ardından extend yapıyorum. Data result. Buraya da verdim nesnemi. Constructor'larımı oluşturuyorum hemen. Constructor'ımızın içerisine bunda da ilk başta her şeyi versin. T data string message. Base'ime geliyorum. Base'ime vereceğim şey data message. Ortada sanki yazmıştık değil mi biz boolean'ı? Aynen. False. Sonra message. Bu sıralamanın da bir önemi var. Buna da dikkat etmek gerekiyor haliyle. İkinci ctor'umu oluşturuyorum. T tipinde data virgül string tipinde, yok, T tipinde data, mesaj vermeyecektik diğerinde ise. Base diyorum. Ardından ise datamı ve false'umu, durumumu, success'imi geri döndürüyorum. Burası bitti herhalde. Başka bir şey yok burada gibi. Bakalım, tekrar bir kontrol edelim. Umarım yanlış yapmadık bir yere. Biraz hızlı yazdım gibime geldi. Yani hızlı anlattım gibime geldi. Anlatırken kaçırmış olduğum yer yoktur umarım. Neyse, zaten diğer videoda test etmemiştik. Çünkü video biraz uzamıştı. Bunda test etmek için biraz hızlı anlatmaya çalıştım. Hızlı geçmeye çalıştım. Program CS'e geldim. Burada bir dependency'lerde bir şey var. Büyük ihtimalle kullanmadığımız bir şey var. Çünkü ben daha yeni yazdım. Kullanmadıklarım oldu haliyle. Siz büyük ihtimalle dependency vermemişsinizdir. Dependency add project reference'dan böyle verebilirsiniz. Bak, ben mesela core layer'a verdim. Data access layer'a verdim. Entity layer'a verdim. Vermediyseniz siz de verin. Oradakileri kullanabilirsiniz diye. Tamam. Kullanmaya başlayabiliriz. Fakat kullanmadan önce çok minik bir şey unuttuk. Hemen onu da tamamlayalım. Data Access'te biz burada hadi Ben minik bir hata yapmışım. Hemen şu concrete kısmına context'imi eklemeyi unutmuşum. Context'imi de silmişim yanlışlıkla dışarıya atarken. Context'imi ekleyip geliyorum. Evet, geri geldim. Orayı da eklemiş oldum. Minik bir hata vardı çünkü daha önceki videoda, çektiğim videoda sesi yanlışlıkla vermeyi unutmuşum. Ses olmadan dolayı o videoları sildim. Silip tekrar yaptım. O sırada hospital context'te sildim yanlışlıkla. İşte o da arada kaynamış oldu. Sorun değil. Düzelttim. Şimdi yapmamız gereken şey bu data access'te operasyonlara başlamamız gerekiyordu aslında önceki videoda. Fazla zaman kalmadığı için başlamamıştım. Test etmemiştim. Bu videoda o ikisinin testini de yapacağız. Oluşumlarını da yapacağız. Hemen class yerine interface seçtim. I doktor dal dedim. I doktor dal. Tamam. Böyle olsun. Sonra içerisinde public diyorum. Ve dışarısına daha önceki video içerisinde oluşturduğumuz, nerede, data access I entity repository ile bunu extend ediyoruz. I entity repository ile extend ediyoruz. Hop, geldi. Peki içerisine ne vermemiz gerekiyor bizim burada? Geçen videoda ne demiştim? IEntity vermemiz lazım ama IEntity değil. IEntity'nin referansını tuttuklarını vermemiz lazım. Burada doktoru vereceğim ben. Doktoru yapalım. Verdim. Şimdi concrete'e geldim. Add dedim. Class dedim. Şimdi ise bunun class'ını oluşturalım. EF doktor dal diyorum. EF Entity Framework doktor doktor veri tabanındaki table'ımızın ismi. Dal ise Data Access Layer. Şurada yazdığımın Data Access Layer'ın kısaltılmış hali dal. Ve add dedim şimdi. Şuraya geliyorum ve public'e çekiyorum. Bizim burada hiç aslında kod yazmamıza gerek yok. Belki LINQ yazabiliriz burada. İşte DTO'ları falan burada halledebiliriz. Onun dışında kod yazmamıza gerek yok. Add operasyonumuz, get all operasyonumuz, get operasyonumuz, update'imiz, delete'imiz hepsi var zaten bizim yazdığımız repository base'in içerisinde. Ekleyelim o zaman o repository base'imizi. Extend edelim bir. Neredeymiş o? Base'imiz şudur. EF Entity Repository Base.
Hemen alalım buradan. Şöyle yaptım. İçerisinde bir entity, yani doktorumuzu istiyor bizim. Ve bir de context'imizi istiyor. Hospital context. Bayağı hızlı hızlı yazdım. Umarım hospital context'te hata yapmamışımdır. Şimdi bunları yaptığımız için zaten bunların içerisinde add, update, delete operasyonları var. Context'imizde bu zaten, bağlantımızı da bu kurmuş. Şu anda bizim tek yapmamız gereken şey artık test etmek. Test layer'ına geliyorum ve test etmeye başlayacağım. İsterseniz şöyle küçülteyim. Test layer'ımızı da açalım. Ben burada test layer'ımıza şey verdim bu arada. Referans verdim. Siz daha önce söyledim mi bilmiyorum. Vermediyseniz şuradan verebilirsiniz. Hemen başlayayım. Bu videoda elimden geldiğince elimi hızlı tuttum ki bu testi de halledelim. Şimdi başlayabiliriz. Diyorum ki doktor dal. Hemen getirelim bunun referansını. EF doktor dal mıydı? Aynen, getirdik. Sonra dal diyorum. Is new EF doktor dal. Minik bir test yapacağız sadece burada. Var data diyorum. Yani verilerimizi alalım öncelikle bu dalın içerisinden. Dal nokta get all. Bu get all ile biz veri tabanımızdaki şeyleri getirmiş olduk zaten. Veri tabanımızdaki verileri, doktor tabanı table'ımızdaki verileri çekmiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Bir de daha yeni yazdığımız success result, error result vesairesinin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Var diyorum, result diyorum. Is new success data result diyelim. Success data result ve bunu hemen çağıralım. Hatırlıyorsunuz, biz buraya bir tane de t diye bir şey bırakmıştık. Bu t ne olacak biliyor musunuz? List şeklinde gelecek bize mesela şu yukarıdaki. List doktor olacak. Doktor geliyor çünkü bize. Sonra parantezleri açtık. İçerisine datayı bıraktık ve kapattık. Şimdi bunları verdik. Ne yapacağız şimdi buradan sonraki versiyonda? For each açıyorum. Tab dedim. Var result diyorum. Bunu results yapalım. Çoğul yapalım. Çünkü bunun içerisinde çoğul şeyler de var. Results nokta data. Yani diyorum ki bu datanın içerisindekileri for each ile gezelim diyorum. Ve console write line ile konsolumuza yazalım diyorum. Nasıl yazacağız? Result nokta, gördüğünüz gibi hepsi geldi. First name'ini yazdıracağım. Bir de bizim bunun içerisinde başka değişkenlerimiz de vardı. Boolean tipi. Mesela mesaj verebiliyoruz değil mi buraya? Mesaj verelim.
Datalar demeyelim. Türkçe yazalım. Veriler getirildi. Console write line'la bunları da tek tek yazalım şimdi. Şuradaki results'ımızın içerisinde artık bakın mesaj nesnemiz de var. Mesaj <clears throat> properties'imiz de var. CV diyorum. Bu results'ımızın içerisinde bir de ne vardı? True ya da false bilgimiz vardı. Yani success bilgimiz vardı. Şimdi bunu bir çalıştırıp test edelim. Evet. Veri tabanımızdaki first name'leri getirdim. Mert ve Berkay'ı getirdi. Daha sonrasında veriler getirildi dedi. Yani mesaj bilgimizi bize verdi. Daha sonrası success bilgimizi verdi. True'yu verdi burada. Peki. Şey yapsak, şöyle yapsak. Success yerine error desek. Error neden gelmedi? Bir saniye, ben yanlış yazdım çünkü. Error desek. Bir de şöyle çalıştırsak acaba bir değişiklik olacak mı? Bakın yine getirdi. Fakat false getirdi. Güzel. Fakat ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Video hemen bitmeden önce. Geliyorum burada utilities'e. Results'a geliyorum. Error data result. Tamam. Burada bir tane daha constructor oluşturuyorum. Bu constructor'ımızın içerisinde ise hiçbir şey olmasın istiyorum. Hatta sadece string message olsun istiyorum. Message olsun. Base diyorum. Base'e ne gönderecek? Default olarak datayı gönderdi. False olarak success'i gönderdi ve message'i gönderdi. Bir de bunun ctor diyorum. Çünkü bunlara ihtiyacımız olacak diye yazıyorum ben burada şu an. Sadece base diyorum. Neyi gönderecek biliyor musunuz burada? Default olarak datayı gönderecek. Yani data bir şey olmayacak. Bir de içerisine false bilgimi gönderiyorum. Ardından program CS'e geliyorum. Bunun içerisine getirildi değerine getirilmedi yazacağım.
Yerde file getirilmedi yazdım. Datayı da sildim. Çalıştırdım. Hata verecek bu arada. Hata vermesi gerekiyor. Çünkü bir result vermedim ben. Data vermedim. Aynen. Haliyle dönemiyor. Continue diyorum. Continue diyorum tekrardan. For each kısmını sildim. Tekrar başlattım. Veriler getirilmedi. False. Yani verileri dışarıya vermememiz gerektiğinde bunu kullanabileceğiz. Evet, bu video içerisinde bu video bu kadardı yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.